Rabbimiz Azze ve Celle Huve semmâkumul muslimin. Allah sizi Müslimler olarak, Müslümanlar olarak isimlendirdi. En güzel ismi, en güzel künyeyi, en güzel lakabı alemlerin Rabbi olan Allah zaten bize vermiş. Huve semmâkumul muslimin. Allah diyor ki ben sizi Müslümanlar olarak isimlendirdim. Sizin kimliğiniz İslam'dır. Sizin kimliğiniz Müslümanlıktır. Sizin kimliğiniz alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olmaktır. Ama ne yazık ki insan oğlu olarak Allah Azze ve Celle'nin bizim için tercih ettiği en güzel kimliği bazen biz beğenmiyoruz. Allah'ın bize yakıştırdığı kimliği biz ne yazık ki bazen kendimize yakıştıramıyoruz. Yakıştıramadığımız için de ne yazık ki Allah muhafaza eylesin, kendi kültürümüzden uzak, kendi dinimizden uzak, kendi inancımızdan uzak, batıya hayranlık duyan, Allah muhafaza eylesin, Allah'ın vermiş olduğu en güzel kimliği bırakıp sahte kimlikler edinmeye çalışıyoruz. Allah bizi Müslüman olarak, Müslim olarak isimlendirmiş ama biz sanki bunu beğenmiyoruz. Ne yapıyoruz? Kendimizi değiştirmek için, kendimizi Allah muhafaza eylesin, Allah'a karşı gelen, Allah'a asi olan falanlara benzetmek için kimliğimizi onlara özendiriyoruz. Bakın bugünkü toplumumuzun en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu. Allah bize bir kimlik vermiş. Kimliğimiz İslam, kimliğimiz Müslümanlık ama biz bu kimliği bugün kendimize yakıştıramıyoruz. Kendi dinine düşman, kendi kültürüne düşman, kendi inancına düşman, Allah muhafaza eylesin, bireyler yetişiyor, nesiller yetişiyor.
Alemlerin Rabbi olan Allah insan oğlunu en güzel şekilde yaratmasına rağmen insan oğlu kendisini bozmak için elinden geleni ne yazık ki yapıyor. O yüzden Müslümanlar Allah'ın verdiği kimliği muhafaza etmeye çalışalım. Alemlerin Rabbi olan Allah bizim için